Ekran arası geçişler yapmak. WinCC Flexible'da oluşturulan projelerde birden fazla ekran kullandığını söylemiştik. Bu ekranlar arasında geçişler yapmak gerektiğini de söylemiştik. Arkadaşlar, bu geçişler için biz ekranlardaki fonksiyon tuşlarını ya da ekran üzerine tanımladığımız butonları kullanabiliyoruz. Bakın bunlar nasıl yapılıyor görelim. Fonksiyon tuşlarıyla ekran geçişi yapmak istiyoruz. Öncelikle bakın, bunun için fonksiyon tuşlarına sahip bir tane ekran seçmemiz lazım. Bakın şurada Device Settings'e gelelim. Bakın şuradan mesela şu ekranı seçelim. Bakın bizim operatör panelimiz fonksiyon tuşuna sahip operatör panel geldi. Şimdi arkadaşlar, burada bu işlemi nasıl yapacağız? Burada biz hangi fonksiyon tuşunu ekran geçişi için kullanmak istiyoruz? Hangisini kullanmak istiyoruz? Önce bunu belirlememiz lazım. Bakın ben burada F3'e bastığımda ekran geçişi olsun istiyorum. Bakın F3'e bastığımda şöyle bir ifade geliyor. Bakın F3'e bastıktan sonra Properties'e geldim. Properties'e geldiğimde bakın şurada grafik menüsü altında. Bakın burada istersem bunlardan birini seçebiliyorum. İstersem ben kendim dışarıdan bir resim ekleyebiliyorum. Bakın mesela bunu seçtim. Tamam dedim. Ardından arkadaşlar burada bakın Events sekmesine gittim. Burada Press'e tıkladım. Bakın burada hangi fonksiyonu gerçekleştirmek istediğimi seçiyorum. Burada Active Screen dedim. Şimdi hangi ekran olduğunu seçeceğim. Ben burada hangi ekrana gitmek istiyorum? Örnek Screen 7. Bakın zaten iki tane ekranım var. Screen 7. Screen 7'ye gitmek istedim. Bakın bu şekilde ayarlarımı yaptım. Ben burada runtime olarak işlem yaptığımda ve F3'e bastığımda artık bakın burada F3 tuşu benim ekran geçiş tuşum oldu. Ve ne olacak? Beni Screen 7 yani ekran 7'ye gönderecek. Bakın bunu da anlayabilmek için arkadaşlar, yani bu tuşa bastığımda ekran 7'de olduğumu anlayabilmek için şöyle bir şey yapayım. Bakın şuraya ekran 7 diye bir şey yazdım. Gördünüz mü? Bakın şurada ekran 7 yazıyor. Şimdi ben bunu Runtime Simulator'da çalıştırayım. Bakın F3 tuşuna bastığımda gördüğünüz gibi ekran 7'ye gitmiş oldum. Kendisine özellik adadığımız bir fonksiyon tuşunun özelliğini iptal etmek istersek, yani bunu sıfırlamak istersek bakın şöyle sağ tıklayıp tuşun üstüne geldiğimizde sağ tıklayıp delete dersek bu fonksiyon tuşuna ait tanımladığımız bütün özellikler siliniyor.
Ekran geçişlerini fonksiyon tuşları yapabildiğimiz gibi ekran eklediğimiz bir butonu da yapabiliriz. Bakın bunu nasıl yapıyoruz? Tools menüsünden, bakın şöyle Tools menüsünden bir tane buton ekleyelim. Sonra bu butonun özellikler sekmesine gelip bakın buna mesela ismini değiştirelim. Ekran geçiş diyelim buna. Bunu yazdık. Sonra bu butona özellik ekleyelim. Yapacağı işi ekleyelim. Bakın Event sekmesinde press fonksiyon ne olsun? Yine active screen diyelim. Şimdi hangi ekrana geçiş yapacak? Yine mesela ekran 7'ye geçsin. Bakın tamam dedim. Bakın bunu çalıştıralım. Arkadaşlar bakın az önce ne yapmıştık? Biz burada F3'e basarak ekranı değiştirmiştik. Şimdi ise burada bakın ben bir buton ekledim. Buton ekledim. Eklediğim butona bastığımda gördüğünüz gibi ekranım değişmiş oldu.